Yapacağım.
Laboratuvarımıza hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
İlk etapta Hijyenlab ürünlerimizin ihtiyaca yönelik ürünleri üretiyoruz. Bir şey yok.
Yok.
Biz insan sağlığı birinci önceliğimiz, ikinci önceliğimiz çevre ve etkinliği en iyi olan ürün. O madde de ekstra eli yumuşaklığından nemlendirici, koruyucu diyelim. Yani burada sadece sabun yapma değil, eli de koruma, işte mikroplara karşı olsun, temizleme olsun, yumuşatma olsun, nemlendirme olsun. Tüm içeriği formülümüzde ilk etapımız kalite, ucuzluk kesinlikle düşünmüyoruz hocam.
Bilmemiz gerekiyor.
Kalite ve çevreye, insana faydasını gözetiyoruz.
Tamam. Ne güzel. Tamam yani bir
Biz bu 20 gündür bekliyor. 20 gün önce planlaştık ya hocam.
tamam.
Çıkarmazsa şimdi Elon Musk'ın bizden kaynaklı değil.
Bizden kaynaklı süre açısından tamam.
20 gün süre açısından.
Bu kadar da şeffaf yani, değil mi?
Şimdi bu tabii şeffaf.
20 gün önce daha katı.
20 gün hocam yazdık. Gecikince şimdi ya bu kirleri biz boyaya karıştırdık. Normalde kiri çıkarıp çıkarmadığını size test ettirmek.
Aynı zamanda
Evet.
az kirli kalmadan <laughs> aktı gördüğünüz gibi çok doğal bir şekilde tebrik ederiz abi.
Aynen hocam. Bu tarafı da yapalım hocam. Yani en azından kötü bir <laughs> imaj vermiyor.
Yok yok yok, hayır. Bunu kullanan arkadaşlar, daha doğrusu sıvı sabunları kullanan arkadaşlar en kaliteli sıvı sabundan daha iyi diye.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Sanki yani şu testlerden de geçmiştir gibi değil mi?
Tamam. Hocam üretim laboratuvarımıza geçelim.
Tamam, peki.
Olarak değerlendiriyoruz. Burada size bir kazanımız var.
Mermi o.
Yani yapacağız. İşte bu büyük kazanda şu anda yüzey temizliği var hocam.
Yüzey
Yani yüzey temizliği yapıyoruz. 2 ton kapasitemiz.
kokusuna benzeyen değil mi?
Evet, Yasemin'e benzeyen bir kokuyu hocam direkt Yasemin çok seviyorum dedi. Hocam direkt onu 10 tane kolonya götürdüm, bunu seçti hocam.
Dedi, he. Koku da hassas.
Ayarlıyoruz. Sadece kapaklama ve etiketleme işini öğrencilerimiz yapıyor. Bu daha hızlı ayarlayabiliyor. Şu anda yavaş ayarladık hocam bunu. Tam 200 mililitre olunca otomatik duruyor hocam yalnız.
Tamam.
Şeyi, plastiğe uygun değil. Bundan sonra artık dışarıdan yaptırmayı. Çünkü çıkmaması gerekiyor. Bizim bir dezavantajı var.
Tamam. Ondan da bakın belki daha iyisi
Sorun değil. Yani daha iyisini ileride bunu şey yapacağız.
olan alırız, değil mi?
Geliştireceğiz. Evet hocam.
Evet.
Olur. Olur hocam. En büyük dezavantajımız o. Bu şekilde hocam.
Bugün Tokat Gaziosmanpaşa Üniversitesi TOGÜ Hijyenlab Ar-Ge ve Ür-Ge laboratuvarındayız. Önemli bir gün bizim için. İlk kez üniversitemizde hijyen, kişisel bakım ve temizlik ürünlerini üniversitemizde üretmeye başladık. Kimya bölümümüz, kimya teknolojisi bölümümüz işbirliğiyle beraber lisansüstü öğrencilerimiz, ön lisans ve lisans öğrencilerimiz birlikte bu laboratuvarda bu temizlik ürünlerini üretmeye başladılar. Tabii bir Ar-Ge araştırma sürecinden geçti ürettiğimiz ürünlerin tamamı. Sonrasında nihayetinde şu anda paketledik, hazırladık ve satışa hazır hale getirdik. Burada amacımız sadece üretim değil, aynı zamanda öğrencilerimizin araştırma, geliştirme yapmalarında fırsat sağlamış olacağız. Burada birçok lisansüstü ve doktora çalışmaları yapılmış olacak. Tabii ürünlerimizin özellikle sağlıklı, çevre dostu olmasına dikkat ediyoruz. Bir diğer önemli özelliği ise ürettiğimiz ürünlerin tamamının yerli olması. Bu konuda hassasiyet gösteriyoruz. Yaklaşık 60 çeşit ürün bu laboratuvarlarda üretilmiş olacak. Şu anda 30 ürünümüzü, 30 farklı ürünü ürettik. Temel hedef olarak da ülkemizde yaygın olarak kullanılan bulaşık makinesi tabletleri, yine çamaşır makinesi tabletleri de inşallah bu laboratuvarlarda geliştirilmiş olacak. Test ettik, dermatolojik testleri de yapıldı. Gerçekten gayet sağlıklı, başarılı ürünler elde etmiş olduk. Aslında üniversitemizde TOGÜ Hijyenlab markasındaki oluşturmamızdaki temel gayemiz, biliyorsunuz son zamanlarda birçok boykot ürünleri var. Vatandaşlarımızın hassasiyet gösterdiği yerli ve milli ürünleri tercih ediyor. Alternatif olması açısından bu laboratuvarlarda yerli ve milli olan temizlik ürünlerinin tamamını bu laboratuvarlarda üretmeye başladık. Bu gerçekten güzel bir gelişme. İnsanlar alternatif olarak boykot ettikleri ürünlere daha kaliteli, daha sağlıklı olanını bu laboratuvarda üretilen ürünlerle temin etmiş olacak. Bu sevindirici.